Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends oynuyoruz. Bu sefer tekim. Hadi videomuza geçelim. Yani ilk defa oynuyorum denemez. Birkaç gündür oynuyorum. Aslında biz eskiden bu oyunun videosunu arkadaşımla çekmiştik. Fakat videoyu ben yanlışlıkla çektikten sonra silmiştim, o yüzden. Sonra işte çekmeyi unutmuştuk. Dedim bari boşum çekeyim. Çekmeye karar verdim arkadaşlar. Neyse bakalım maç açılsın. Tekrar sizlerle olacağız. Evet arkadaşlar, karakterlerimizi aldık. Bekliyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, maçımız açıldı. Ah be. Üç kişi daldılar bana be. Ben bu karakteri çözemedim ki. Vurmuyor bile, beş vuruyor. Baksana güçlendirimiz. Alan hasarı ne ya? Kestiler bizim kuleyi zaten. Bu ne ya? Çok fazla vuruyor bu ya. Öf, kafayı yiyeceğim ya. Hangi alan hasarı ne? Bu nerenin alan hasarı ya?
Baksana şu, şu kule yıkıldı mesela ya. Ya baksanıza çok fena vuruyor ya. Ona uyuz oldum ben ya. Ya bir durun ya. Acımasalar tek atacaklar ya. Ben bir maçtan çıkıp geleyim. Evet arkadaşlar, bu maçı kazandık. Şans eseri çevirdik maçı. Yeni bir maça geçtik şimdi. Orada çünkü çok sıkılırdınız. Evet, karakterlerimizi seçtik. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı, devam ediyoruz. Maça geçtik.
İyi gidiyoruz ya şu an. Hadi bakalım. Alma ihtimalimiz var ya bence. Allah ya. Şuradan gelelim. Ah hayır hayır ya. Nereden vurdu o bana ya? Ah be bu ne ya? beş asistim var baksanıza. Herkes çalıyor kilimi ya. Bir de salsa onlar asist yapsa ben kill alsam. beş kilim var ya. Bu ne ya?
Ya yine ya, yine asist yine ya. Of. Hayır ya. Of ya. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyun güzel isteyen indirip istek atabilir bana. İsmim bu. Bunu ben keseceğim ya. Yes, bunun sonunda bir kill aldık ya. O asitle ve kilo olarak saysak yedi kilo verdi şu anda. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bu tarz LoL videolarının devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, bay bay.